Emtia piyasasına ilişkin yorumlar, değerlendirmeler alacağız değerli izleyenler. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle. Zafer Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. İyi haftalar olsun.
Merhabalar, iyi yayınlar ve iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi emtia tarafına baktığımızda tarım emtialarında bir yükseliş eğilimi var. Zaman zaman dolar endeksindeki yükselişle bir baskı görüyoruz. Kıymetli metallerde bir yükseliş eğilimi vardı. Bu hafta, daha doğrusu hafta açılışında yine bir baskıyı görüyoruz. E, petrol tarafında yine bir yükseliş eğilimi vardı. Yeni haftayı da yine düşüşle başladığını gördük. Nasıl değerlendiriyorsunuz e, yeni hafta açılışını emtialar tarafında?
Şimdi isterseniz öncelikle tarım emtialarından başlayalım. Tarım emtialarında şöyle bir durum var e, maalesef. Gübre fiyatlarındaki son dönemdeki artış malumunuz zaten piyasada da oldukça konuşuluyordu. E, tarım emtialarının da en büyük üretim maliyetlerinden bir tanesi de maalesef gübre. Diğer taraftan enerji krizini bir süreden beri konuşuyorduk. Enerji maliyetlerindeki artışı konuşuyorduk. Özellikle hububatlar tarafında en önemli girdi üretim maliyetlerinden bir tanesi de maalesef enerji. Enerji ve gübre fiyatları maalesef burada tarım emtialarının da üretim maliyetlerini etkiliyor. E, bu açıdan baktığınız zaman da tarım emtialarında alıcılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta alıcılı bir seyir vardı. Emtia, tarım emtialarının genelinde alıcılı bir seyir vardı. Bu hafta da alıcılı bir seyir olması oldukça muhtemel gözükmekte. Diğer taraftan bakarsak özellikle tarım emtiaları tarafında e, buğday tarafında, buğday, mısır ve pirinç tarafında A B D üretim tahminleri geldi geçtiğimiz hafta içerisinde. Bu üretim tahminlerinde de özellikle buğday tarafında üretim tahminlerindeki azalış dikkat çekiciydi. Ee, diğer taraftan bakacak olursak mısır tarafında e, burada da e, özellikle petrole dayalı e, maliyetler e, önemli bir unsur. Çünkü petrol talep, petrol fiyatları arttıkça mısır talebi artıyor. Çünkü mısır aynı zamanda biyodizel üretimi için de kullanılıyor. Bu yüzden de Mısır'daki alıcılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Diğer tarafta pamuk özellikle e, ekonomilerdeki e, açılışla beraber tekstil sektörünün canlanması, diğer taraftan özellikle Hindistan'da pamuk kurdu salgını, sonrasında da seller, burada da pamuk fiyatlarının yukarı doğru devam etmesini güç, en azından alıcılı seyrin devam etmesini yol açıyor. Ama herhalde geçtiğimiz haftanın en dikkat çekeni kahveydi. E, kahve özellikle son dönemde gelecek seneye yönelik ki kahvede genellikle iki yıllık üretim dönemleri vardır. Yani bir yıl alıcılı yüksek üretim varsa diğer yıl bir miktar üretim düşer. Bu açıdan baktığımız zaman gelecek yıl üretimin bir miktar artması bekleniyordu. Çünkü bu sene üretim bir miktar düşüktü. Ama diğer taraftan sizin de belirttiğiniz gibi tedarik zinciri sıkıntıları, özellikle hava koşulları ki son yirmi yılın en soğuk havası görülmüştü Brezilya'da. Bu bir de aynı zamanda tabii ki fiyatlardaki ciddi yükseliş bazı üreticilerin yükümlülüklerini yerine getirememesine yol açtı. Bu da piyasada ciddi bir tedirginliğe yol açıyor. Bu da fiyatların yukarı yönelmesine yol açtı. Ciddi bir yükseliş vardı kahve fiyatlarında. Bu özellikle şimdi bir miktar ortalık karışık gibi kahvede, önümüzü görebilmek için bir miktar daha beklemek uygun olacak gibi ama gelecek sene yönelik üretim tahminlerinin Bir miktar daha özellikle La Nina etkisiyle ki havaların özellikle bir miktar daha uzak doğu tarafında yağışlı olması bekleniyor. Bu da kahve rekoltesini arttırabileceği beklentisi var. Bunun ne kadar fiyatlara yansıyacağını önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama şu anda bir miktar sıkıntı olduğunu söylemek mümkün tarım emtiaları tarafında.
Evet, e, kıymetli metallerle devam edelim. Ons altın bin sekiz yüz dolar seviyesi üzerinde son beş ayın en yüksek seviyesine yükselmesinin ardından bir miktar e, gerileme, bir düzeltme hareketi var. Dolar endeksi doksan beş seviyelerinde, e, zira bu yükseliş e, metalleri de baskılıyor. E, gümüş tarafında yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama var.
Aynen.
E, baktığımızda tabii ons altından bahsetmişken gram altına da belki değinirsiniz. Hem kur etkisiyle hem ons altın tarafındaki fiyatlamalarla birlikte altı yüz lira sınırına gelmiş durumda.
Tabii ki.
Ne dersiniz?
Kıymetli madenler tarafında net bir şekilde enflasyon fiyatlamasının artık e, yansıdığını görüyoruz ki belli bir süre enflasyona yönelik e, yatırımcılarla, yani enflasyondan korunma güdüsüyle alım yapan e, yatırımcılarla diğer tarafta da tapering endişesiyle satış yapan yatırımcılar arasında bir e, savaş vardı diyebiliriz. Zaten bunu da yatay kanal içerisinde olduğunu söylemiştik. Fakat geçtiğimiz hafta gelen verilerle beraber ki özellikle F E D tarafından gelen açıklamalar enflasyonun kontrolden çıkabileceğine yönelik endişeleri arttırdı. Bu da ons altın tarafında bin sekiz yüz otuz iki seviyesinin yukarı doğru geçilmesine yol açtı. Burada kısa vadede artık bin sekiz yüz otuz iki çok güçlü bir destek. Bu seviye aşağıya kırılmadan yukarı yönlü seyir, alıcıların güçlü seyri devam edecektir. Yukarıda da bin sekiz yüz altmış yedi altmış sekiz aralığı var. Burası da çok güçlü bir direnç. Artık yeni referans noktası diyebiliriz. Eğer ons altında bu seviye yukarıya doğru geçilirse artık ben kısa vadeli yükseliş trendinin başladığını, yukarı yönlü eğilimin çok daha güçlü olacağını söyleyebilirim ons altın tarafında. E, gümüş tarafına bakacak olursak keza gümüşte de aynı e, durum söz konusu. Tabii gümüşteki hacim bir miktar daha düşük olduğu için hareketlerin boyutu da e, artmakta. Burada da yirmi beş yirmi seviyesi çok önemliydi. Burada da yirmi beş yirmi direncine geldi. Şimdi burayı geçerse burada da bu sefer gümüş tarafında da tekrar yirmi altı yirmi seviyelerine, hatta yirmi dokuzlara doğru bir hareketin görülmesini bekleyebiliriz. Ama şurası bir net e, alıcılı seyir bir miktar daha güçlendi. Görünüm güzel. E, teknik anlamda da ortalamaların üstüne doğru çıkmış durumda. Ortalamalar toparlanıyor, yukarıya doğru kesiyor. Sanki burada artık önümüzdeki dönemde bir miktar daha kıymetli metallerin güçlendiğini, e, burada alıcılı seyrin e, devam edeceğini söyleyebiliriz. Gele yaşanan düşüşlerin de bir miktar düzeltme olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki referans noktaları önemli. Dediğim gibi ons altın tarafında özellikle bin sekiz yüz otuz iki seviyesi, diğer tarafta gümüş tarafında ise yirmi dört yirmi seviyeleri önemli destek seviyeleri diyebiliriz. Yükselişlerde de tekrar yirmi beş yirmi, yirmi altı yirmi gümüş tarafında, sonrasında da yirmi dokuz seviyeleri önemli dirençler olacak.
Evet, bir de petrole değinelim. Yeni haftaya satıcılı bir başlangıç oldu. A B D'nin e, rezervlerini kullanabileceği yönündeki haber başlıkları bir baskı unsuru oldu. Ne dersiniz petrol fiyatları için?
Petrol tarafında özellikle hem stoklardaki artış burada talebin bir miktar zayıfladığını gösteriyor bize. Tabii ki özellikle son son bir hafta içerisinde artan Covid on dokuz vaka sayıları, ekonomilerdeki bir miktar tekrar önlemlerin geri gelmesi burada petrol talebini baskılamış gözüküyor. İstihdamdaki artış sonrasında da OPEC kararından sonra petrol fiyatının bir türlü yukarıya gitmemiş olması zaten burada yaşanan yükselişlerin kar satışlarına amaç olarak kullanılacağını bize gösteriyordu. O da devam ediyor. Sonrasından zaten haberler gelmeye başladı. Hala yükseliş trendinde miyiz? Evet, yükseliş trendindeyiz. Düşüş trendi hala başladı diyemeyiz petrol tarafında. Özellikle seksen yetmiş seviyesi önemli. Yukarıda da seksen iki seviyesi var. Bunun altında dar harekette yatay bir seyir olması beklenebilir. seksen yetmiş seviyesi aşağıya doğru geçilirse yetmiş yedi yetmiş sekizlere doğru bir geri çekilme yaşanabilir Brent petrol tarafında. Bunun da en büyük sebebi e, korona, e, Covid on dokuz vaka sayılarındaki artış olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ulaşım sektörü direkt etkileniyor. Ulaşım sektörü, petrol talebinin de yüzde elliden fazlası ulaşım sektöründen geliyor. Böyle bir kapanma maalesef petrol talebini tekrar etkileyecektir. Her ne kadar e, OPEC fiyatları yüksek tutmak istese bile Amerika'nın, e, başta Amerika olmak üzere ülkelerin artık bu seviyeleri e, kabul gördüğünü gösteriyor.
Evet.
Daha fazla yüksek fiyatlar istenmediği anlaşılıyor.
Emtia piyasası uzmanı Zafer Ergezen, çok teşekkür ederiz değerli yorum ve katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, emtia piyasasına ilişkin yorumları aldık. Emtia notlarının sonundayız.